Merhaba değerli dinleyiciler, hoş geldiniz. Ben Fırat Özata. Bugün sizlere güvenlik duvarı yani firewall nedir, ne işe yarar, güvenlik duvarı programları nelerdir ve Comodo Free Firewall güvenlik programını sizlere anlatacağım. Güvenlik duvarı nedir, ne işe yarar? Güvenlik duvarları hem bireysel kullanıcılar hem de büyük işletmeler tarafından yazılım veya donanım olarak internet üzerinden bilgisayarınıza giren ve çıkan veri paketlerini taramak için kullanılır. Güvenlik duvarı filtresi şüpheli paketler tespit ettiğinde bu paketlerin bilgisayar sisteminize ve özel ağınıza erişmelerini engel, engellenir. Özetle güvenlik duvarları hem bireysel kullanıcılar hem de büyük işletmeler tarafından yazılım veya donanım olarak internet üzerinden bilgisayarınıza giren ve çıkan veri paketlerini taramak için kullanılır. Güvenlik duvarı filtresi şüpheli paketler tespit ettiğinde bu paketlerin bilgisayar sisteminize ve özel ağınıza erişmeleri engellenir. Güvenlik duvarları tehlikeli veya sahte trafiğin ağınızdan geçmesini engellemek için hayati öneme sahiptir. Yapılan etkinlik çok riskli kabul edilirse belirli programların internete erişimi engellenir. iki bin yirmi yılında her makinenin bir güvenlik duvarına ihtiyacı bulunmaktadır. Bu nedenle kurumsal bilişim teknolojileri departmanlarının güvenlik duvarı kurulumunu kurumsal siber güvenliğin bir unsuru olarak değerlendirmesi bu nedenledir. Ancak kurumsal bir işletme için çalışmıyorsanız bile en hassas verilerinizi korumak için gerekli adımları atmanız gerekir. Asıl sorulması gereken soru tek başına bir güvenlik duvarınızın kişisel bilgisayarınızı tamamen korumak için yeterli olup olmadığıdır. Güvenlik duvarları ne tür saldırılara karşı korur? Bir güvenlik duvarı denetimi olmadan makinenizde internete erişmek kişisel bilgilerinizi siber suçlulara karşı tehlikeye atabileceğiniz anlamına gelir. Bu sorunlar arasında bunlarla sınırlı olmamak üzere şunlar bulunur. Arka kapı erişimi. Arka kapı istismar edildiğinizde program üzerinde yetkisiz kontrole izin veren herhangi bir güvenlik deliğini veya hatayı ifade eder. Windows gibi tüm işletim sistemleri bile arka kapılara sahip olabilir ve deneyimli bir bilgisayar korsanı bunlardan nasıl yararlanacağını iyi bilir. Uzaktan girişi ele geçirme. Uzak masaüstü bilgisayarınızı internet üzerinden başka bir konumdan bağlamanıza ve kontrol etmenize olanak sağlar. Bununla birlikte bilgisayar korsanları bu sayede bilgisayarınıza giriş yapabilir, makinenize erişebilir ve dosyalarınızı çalabilirler. E-postayı kötüye kullanma. Bu tür bir saldırı failin kurbanın gelen kutusunu Tıklamak için binlerce e-posta göndererek bireyi hedef alır. Spam e-postalar bu konuda en popüler olanlarıdır. Bununla birlikte çoğu spam posta yalnızca can sıkıcı olsa da bazıları virüs de içerebilirler. Kaynak yönlendirme. Veri paketleri bir internet ağında seyahat ederken genellikle hedefine ulaşmadan önce birden fazla yönlendirici tarafından iletilirler. Bazı bilgisayar korsanları zararlı veri paketlerini güvenilir bir kaynaktan geliyor gibi görünmelerini sağlayarak bu sistemden yararlanırlar. Birçok güvenlik duvarı bu nedenle kaynak yönlendirmesini devre dışı bırakmaktadır. Güvenlik duvarları başka neler için avantajlıdır? Güvenlik duvarı programları bazen proxy sunucuları olarak da kullanılabilirler. Bir web sayfasına eriştiğiniz her an proxy sunucusu verileri bilgisayarınıza iletmeden alır. Bu kurulumun birkaç avantajı vardır. Bunlar: web sayfasını barındıran sunucu makinenizle doğrudan etkileşime girmez. Bu da bilgisayarınıza kötü amaçlı bir web sayfasının girme ihtimalini azaltır. Bilgisayarınız çevrimiçi ağ adresi görünürde gizlidir. Web sayfasının farklı bir sürümü proxy sunucusunun ön belleğine kaydedilir ve daha sonra sayfayı tekrar ziyaret ettiğinizde sayfanın daha hızlı yüklenmesini sağlar. Proxy sunucusunun tepesinde yer alan güvenlik duvarları, düşük riskli dosya ve ana güvenlik duvarının dışındaki müşterileri içeren bir çevre ağı sağlar. Çoğunlukla bu özelliği şirketler kullandıklarından muhtemelen endişelenmenize gerek kalmayacak. Güvenlik duvarlarının artıları ve eksileri nelerdir? Artı yanları: güvenlik duvarı çalıştırdığınız tüm programların internet erişimini izlemesini ve doğrulanmasının yapılmasını sağlar. Güvenli olmayan bir hassas veri aktarımını işaret eden ağ trafiği güvenlik duvarınız üzerinden kontrol edilir. Birçok çözüm güvenlik duvarı tüm bağlantıları filtrelediğinde engellenen ve açılır bildirimler sunan veri paketlerini raporlar. Bu şekilde bir şey olduğunda konuyla ilgili haberdar olursunuz. Bazı güvenlik duvarları siber güvenliğinizi artıracak ek özelliklerle birlikte gelir. Daha sonra bundan detaylı bahsedeceğiz. Güvenlik duvarlarının artıları ve eksileri nelerdir? Eksi yanları. Güvenlik duvarı ağınıza giren ve çıkan veri paketlerine yönelik olarak bir güvenlik kontrol noktası görevi görür. Herhangi bir güvenlik kontrol noktası gibi hatalı pozitifler zaman zaman ortaya çıkmaktadır. Güvenlik duvarınızın erişmek istediğiniz gerçekten güvenli bir web sayfasını da yanlışlıkla engellediğine şahit olabilirsiniz. Bu sorun bireysel kullanıcılar için de geçerlidir. İnternet güvenlik sağlayıcısı McAfee, sahte kuruluşların iş akışını kesmesini önlemek için kuruluşların üçte birinin güvenlik duvarı güvenlik özelliklerini devre dışı bıraktığını gösteren bir iş anketi yaptı. Bazı şirketler bazı özellikleri devre dışı bırakmaktadır. Çünkü bu özellikler çok fazla işlem gücü kullanırlar. Bir güvenlik duvarı tek başına yeterli koruma sunuyor mu?
Güvenlik duvarı dijital güvenliğin temel bir özelliği olsa da çoğu durumda virüsten koruma yazılımı adına ek yardıma ihtiyacınız olacaktır. Halka açık güvenli olmayan Wi-Fi ağlarına düzenli olarak bağlanıyorsanız, güvenlik duvarı çoğunlukla kötü amaçlı, çevrim içi saldırılara karşı önleyici bir önlem olarak hizmet eder. Bir virüs bilgisayarınıza sızmayı başardığı, başardığında kaldırmak için bir virüsten koruma yazılımına ihtiyacınız vardır. Bazı iyi güvenlik duvarı önerileri nelerdir? Bunlar ücretli seçenekler olarak Bitdefender Internet Security, Avira Internet Security, Intego Mac Premium, Mac bilgisayarlar için geçerlidir. Ücretsiz seçenekler ise Windows Defender Firewall. Ee, bu güvenlik duvarı Windows on tarafından ücretsiz olarak yüklenmektedir. Sizin bilgisayarınızda da bu güvenlik duvarı vardır şu anda. Comodo Free Firewall ve Glassfire'dır. Ben size e, bu dersimizde Comodo Free Firewall, Firewall güvenlik duvarını anlatacağım. Comodo Free Firewall, Comodo Windows'un varsayılan ayarlarından biraz daha fazlasını arayan kullanıcılar için başka bir ücretsiz güvenlik duvarı çözümüdür. Comodo özellikleri, şüpheli programlar ve faaliyetleri izleyebilme, gerçek makinenizde çalıştırmadan önce ne yaptıklarını test etmek için web sayfalarını ziyaret edebileceğiniz ve programları güvenli bir bölgede çalıştırabileceğiniz ana satış noktası olan sanal alan modu, kötü amaçlı U R L'ler için web filtreleme, artı yanları, kullanıcı bireysel programlar ve ağlar için kolayca kurallar koyabilir, benzersiz sanal alan modu, eksi yanları yükleyici Comodo Dragon tarayıcısını eklemeye çalışıyor. Kurulum yaparken bu seçeneğin işaretini koymamaya dikkat edin. Ee, aşağıda linkini sizlere veriyorum. Buradan bu linke tıklayarak Comodo Free Firewall web sitesine girerek oradan indirmesini sağlayabilirsiniz. Size verdiğim linkten Comodo Free Firewall güvenlik duvarının buradan indirebilirsiniz. Download Latest Version yani son versiyon olarak indire tıklayarak indirip kurulumunu yapabilirsiniz. Ben indirmiştim ve kurulumunu sizlerle beraber yapacağım. Buradan dilini seçip Türkçe olarak kabul et ve yükle diyoruz. Ardından yüklemesini bekliyoruz. Bu yükleme biraz zaman alabilir. Biraz bekliyoruz. Yüklememiz tamamlandığında ben size tekrardan döneceğim. Evet, kurulumumuz tamamlandı. Buradan bitir diyoruz. Bitir dedikten sonra kendiliğinden açılacaktır program. Evet, programımız açıldı. Gördüğünüz üzere bize dikkat gerekiyor. Bazı değişikliklerin geçerli olabilmesi için bilgisayarınızı yeniden başlatmalısınız uyarısı verdi. Bu uyarıyı vermesi çok normaldir. Çünkü güvenlik duvarının etkin olabilmesi için bilgisayarımızı yeniden başlatıp açmamız gerekiyor. Ben sizlere buradan ayar-, ayarlarını göstereceğim.
Buradan ağları yönet dediğimizde bilgisayarımızın bağlı olduğu ağı görüyoruz. Ağa güven veya ağı engelle diyerek bu ağı engelleyebilirsiniz. Bu özellik halka açık yerlerde bilgisayarınız otomatik olarak bağlandığı Wi-Fi'ları buradan engelleyebilirsiniz. Kötü niyetli kişiler tarafından bilgisayarınıza otomatik olarak Wi-Fi ağları eklenebilir. Buradan engelleyebilirsiniz. Bazı programları bilgisayarınıza yüklediğinizde güvenlik duvarı o programları birer tehdit olarak görebiliyor. O programı düzgün bir şekilde kullanabilmek için uygulamaların engelini kaldır seçeneğine tıklayarak burada engellenen uygulamayı görerek engeli kaldır veya tamamen kaldır seçeneğine tıklayarak kaldırabilirsiniz. Benim şu an bilgisayarımda herhangi bir tehdit sorunu e, bulundurulan bir uygulama bulunmadığı için şu an burada bir uygulama gözükmemektedir. Buradan kapat seçeneğine tıklıyorum. Güncelle dediğimde web sitesi veri tabanı güncellemelerini kontrol eder ve bu güncellemeler bazen bilgisayarınızın güvenliği açısından önem teşkil etmektedir. Ben buradan arka plana göndere tıklıyorum. Sanal çalıştıra tıkladığımızda ise güvenmediğimiz bir uygulamayı seç ve çalıştır olarak tıkladığımızda o uygulamayı izole etmiş oluyoruz ve sistemde kalıcı değişiklikler yapmasını engelliyoruz. Buradan görevlere gelerek bilgisayarınızı tarayabilirsiniz ve bilgisayarınızdaki zararlı dosyaları görerek onları silebilirsiniz. Gördüğünüz üzere benim güvenilir olarak saptadı dosyalarımı. Eğer zararlı yazılım içeren bir dosya veya uygulama bulursa onu bize gösterip silecektir. Şunu bilmenizde yarar vardır. Bu programı kurduktan sonra sizin ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmayacak. Eğer bilgisayarınıza dışarıdan zararlı bir yazılım yüklenirse Comodo Firewall etkin olacak ve o yazılımı ortadan kaldıracaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.